Herkese merhaba. Bugün sizlere İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi AUZEF'i nasıl daha rahat şekilde kayıt yenileyebileceğinizi ve harç ödeyebileceğinizi göstereceğim. Daha öncesinde bir video çektim fakat o videoda bazı e, eksiklikler olduğunu fark ettiğim için revize etme kararı aldım. İlk olarak Aksis hesabımıza giriyoruz. Böyle bir ekran karşılıyor bizi. Ve bu ekrandan Öğrenci Bilgi Sistemi kısmına tıklıyoruz, O B S'ye. O B S'de şimdi böyle bir ekran geldi. Harç bilgileri kısmına tıklıyorum. Harç bilgileri kısmında ne kadar ödenecek harcınız varsa burada gözüküyor. Toplam ödenecek harç budur. Eğer ödendiyse ödendi yazar, ödenmediyse ödenmedi yazar benimki gibi. Ve ödeme yap kısmına tıklıyorum. Ödeme yap kısmında böyle bir ekran geldi. Kart tipinizi seçiyorsunuz buradan. Kart numaranızı giriyorsunuz. Buraya son kullanma tarihindeki ayı, buraya son kullanma tarihindeki yılı giriyorsunuz. Ve bu kısma da kartınızın arkasındaki üç haneli sayıyı girip ödeme yap diyerekten ödemeyi yapıyorsunuz. İkinci olarak AUZEF Öğrenme Yönetim Sistemi'ne giriyorum. Buradan Öğrenme Yönetim Sistemi'nden eğitim öğretim işlemlerine tıklıyorum. Eğitim öğretim işlemleri kısmından harç işlemlerine tıklıyorum ve harç bilgilerinde gözüküyor. Burada aynı şekilde borcunuz gözükür ve burada da referans numaranız gözükür. Bu referans numarasını Halkbank'ta iki şekilde kullanıyoruz. Birinci kısım Halkbank'ın mobil bankacılık kısmından eğitim ödemelerine tıklıyorsunuz ve eğitim ödemelerinden İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesini tıklayarak bu referans numarasını girerek borcunuzu ödüyorsunuz. İkinci kısım ise A T M'den para yatırımı. A T M kısmında ise aynı şekilde kartsız işlemler, ödemeler, eğitim ödemeleri, İstanbul Üniversitesi ve Açıköğretim Fakültesini tıklayarak, yani AUZEF'i tıklayarak buradan size bir referans numarası isteyecek ve o referans numarası da burada göstermiş olduğum şekilde. Bu referans numarasını girerekten paranızı yatırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, varsa fikriniz ya da görüşünüz yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.